Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey soracağım. Balığımla ilgili. Şu sarı balık. Bakın gör, bir yara var böyle, içinde de e, mantar gibi değişik bir şey. Ne olduğunu size soracağım. Merak ediyorum. Şöyle durun. Bakın orada yara gibi. Şu, evet, tam net gözüküyor. Şurada bakın, şurada. Yara gibi, içinde de ıı, şöyle durun. Nasıl gösterebilirim? Noktacık gibi bir şey var böyle. Ee, mantar gibi. Şöyle dönsün. Bakın görmüş olabilirsiniz. Bu ne hastalığı, hastalık mı, bir şey olur mu, tedavisi nasıl falan diye merak ediyorum. Şöyle zoomlayayım. Neredesin? Evet bakın. Şöyle durun. Öbür tarafına dönsün. Hı hı. Şurada. Dön hemen dön hemen dön. Kovalayan. Heh. Hadi dön. Dönse gösterebileceğim arkadaşlar tam olarak. Dön dön dön. Evet. Şurada bir yara. Küçük. Küçük. Çok bir pulu kadar bir yara var. Şu an yok. Öbür tarafında var. Bu ne olabilir? Şöyle durun. Dönse. Evet. Bakın küçük bir yara var. O neden olabilir? Onun içinde bir de mantar gibi bir şey var. Neden olabilir? Hasta mı? Bunu size soruyorum. Lütfen cevap verin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.